Evet arkadaşlar. Lan oğlum yeter lan, ekmek gelme. Git. Git. Lan. Oha. Ya Allah. Allah. Güzel vurdum lan öyle. Tut. Tut. Git. Arkadaşlar ekmekler yasak. Siktir. Hayır. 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 Olamaz. Lan patatesim kaldı. Ver lan şunu. Heh. Oynatamıyorum lan. Oynamıyor direkt. Neyse ekmek gelsin. Lan. Ekmeğimi savur. Lan patates. Hmm. Gel, gel hadi. Hadi. Hepiniz yerinden, hepiniz yerinden. Ekmek sürümsünüz ama. Hop. Hoppa. Hayır patatesim gitti. Hayır. Patatesim yine gitti. Yine gitti. Heh, tamam patatesim birden geldi. Hı, hı. Hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Din köfte. Ha. Köfte patatesi de dövdü. Yani hadi istiyor. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Şimdi ise hıyarlar geldi. Hıyar. Hıyar, hıyar. Hıyar. Hayır. Hıyarımız. Bitti. Hangı. Hangı. Hangı.
Tutorial. Patates adam, patates adam. Kofte adam, kofte adam. Kofte adam oldu. Patates adam, kofte adam. Ekmek adam. Tuk, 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 tuk. Tuk. Patates adam. Ha, lan. Ana bak yaptım. Lan. Bak oldu. Dur. Düzelt. Düzelt. Şapkaya benzedi lan bu. Bekle. Öyle dursun o. Lan kaldır şunu. Lan ben böyle kule yaparım ha. Tamam. Bir tane de köfte gönder. Bir tane, bir tane de ekmek dur. Ama oraya değil. Şöyle. Lan yürü git. Ver şunu. Tamam. Bak getir. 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 Dur. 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 İndir. İndir abi. Tamam. Öyle dursan oğlum ya. Sen de pat. Hayır et. Tamam. Tamam. Dur. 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 Ya dursana oğlum ya. At şunu. At ekmeği yesin. Lan dur. Abi dur. Abi üç yüz elli beş sağa gitti. Artık ekmek gelmiyor. Oyundaki tüm ekmekleri bitirdim. Dur dur. Hayır siktir git, bunlar durmuyor. Gel sen, sen duruyorsun bak. Bu duruyor. Ondan dolayı onlardan yapacağız. Ama siz de çok kısasınız. Hayır. Neyse patates geldi.
Kal öyle, kal öyle, kal öyle. Hop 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 abicim, yavaş yavaş yavaş. Yavaş hıyar tarlası, yavaş. Bırak. Lan dur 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 dur. Lan gitti lan. Lan gitti. Bye bye. Görüşürüz.